Bir de bunun ötesinde bir komşuluk daha var. Cennet komşuluğu var bir de. Cennet komşuluğu. En kısa dünya komşuluğu. Ortası mezar komşuluğu. Üçüncüsü olan cennet artık o sonsuzluk alemi komşuluğu, cennet komşuluğu. Yalnız cennetin farkı var. Cennete kötü insan orada giremeyecek. Bu bir muhtemelen bak böyle. Yani cennete kim girmişse dört dörtlüktür artık oraya girmişler böyle. Ya dünyada tevbe etmiştir, dönüş yapmıştır, dünyada arınmıştır. Dünyada tam tevbe yapamadı. Öbür aleme taşıdı günahlarını. Kabir azap çeker. Nedir kabir azabı da? Günahtan bir arınma operasyonu aslında. Yine arınamadı mahşerde. Mahşere güneşin altında buram buram terler böyle. Ateş gibi kar atar böyle. Ciğeri yanar, yanar. Mahşerde. Binlerce yıl ayak üzerinde. Sorguya çekilecek. Korku içerisinde, içerisinde. Bu nedir? Hep günah arınma bunlar. Yine arınamadı. En son Sırat Köprüsü'nde arınma. Artık yanarak. Nasıl bir paslı demir ateşte yandı mı pası gider. Parlar. En son günahda arınma operasyonu Sırat Köprüsü'nde. Şimdi dünyada mesela bir insanın bedeninde çıbanlar çıkmış. İri çıbanlar, şişmiş çıbanları, patlamışlar, çok sancı yapıyor. Hastaneye doktora gitti. Ne diyor doktor? Tabii yaralım temizlemesi gerekiyor bunların. Aman yar temizle böyle diyor. Ama can acıyacak. Olsun diyor. Hasta böyle diyor. Nedir bu? Çıbandan arınma bakınız. Dişi çürümüş. Dişi ağrı yapıyor. Dişçiye gidiyor. Dişimi çek. Günümüzde gene iğne falan var dişlere bazı şeyler böyle. Eskiden yoktu, bunlar da yoktu. Eskiden gene berberler çıkardı dişleri böyle. Kepedenle böyle, canlı canlı böyle çıkardı böyle şey. Ne yapıyor kişi o zamanlar? Mesela ben çektiririm gençliğim muhtemelen berbere. Çektiririm böyle, kepeden. Tuttuğun kepeden böyle bırakmazdı böyle. Hiçbir şey yok bunlar böyle. Fakat ne yapıyor insan böyle? Kendi ayağına gidiyor oraya. Benim şu dişim çek. Bir de para üstü veririz benim. Bedava çekmiyor. Para da veririz. Canın yanıyor ama ne var? Beni bu sancıdan kurtar, dişten kurtar beni.
Dişini çekti mi bir hasta bir ok çekiyor böylece. Bakın muhteremler, Allah adildir Mevlam Celle Celaluhu. Mevla Rabbim Erhamür Rahimindir Mevlam. Allah azap etmez Mevlam kulunu böylece. Nedir bu mahşerdeki azaplar? Kabir azabı, sırat yanmalar, günahtan arınma operasyonu. Orada kul ne yapacak? Mesela köprüsü en son alev yakıyor kendisine böyle. Cayır cayır yanıyor. Ama görüyor ki günahlar eriyor gidiyor. O seviniyor muhtemelen. Seviniyor. Bunun için zaten günah çok fazla ise sırat geçemiyor muhtemelen. Çünkü cehennemin bir çekim gücü var. Cehennemin ancak günah çekiyor cehennem. İçine çekiyor onlar. Çekip alıyor onlar böyle. Alıyor bunları. Şimdi ne oldu demek ki? Cennete ancak temizliğe gidiyor cennet. Temizliğe gidiyor cennete. Cennete gidiyor artık arındı günahlarından. Nedir günahlar? Önce ahlaktan kaynaklanan bunlar. Mesela öfke, kin, haset, şunlar, bunlar, pislikler bunlar böylece. Aşırı kızmalar, sinirlenmeler, şunlar bunlar arınmadan kişi helal sırat köprüsü arındı günahlarından işte o rahatlar böyle. Hafifler. Hafifler böyle rahatlar kendisi. Yalnız şu var şimdi cennette bir insan dünyada sevdiğin orada beraber olursa, komşu olursa daha hoşuna gidecek burada. O fark var. Dünyada arkadaşı, samimi arkadaşı vardır. Yakınları vardır. Akrabası vardır. Evlat torunu vardır. Ana babası vardır. Kişi ne yapıyor orada? Onunla beraber olursa o zaman daha insanlardan mutlu oluyor beraberce olursa. Böyle. Yine bir de kişi orada eğer kendinden daha üstüne komşu olursa bu nedir? Daha güzel bir şey böylece. Yani bir çiftlik sahibi mesela, tamam bir köy oturuyor mesela kimse, küçük bir köy oturuyor kendisi böyle. Güzel köyde oturuyor. Yani karnını doyuruyor. Ama komşusu güzeldir durumu. Kocaman çiftliği vardır. Ağaçlar, meyveler, şunlar, bunlar derken ona zevk alır muhteremler. Yalnız her şeyin bir zirvesi var. Yani iyinin iyisi var. Nedir bu da? Cennette en iyisi Peygamberimiz Aleyhisselam'a komşu olmak muhteremler. En zirvesi bu.